Bilerek.
Tamam bro, işte orijinal Rainbow Frank şarkısı.
Buna ilk önce.
Nakarat: Rainbow Frank sahnede bam bam. Gece yanar, ışıklar tam tam.
Buna kendine
Herkes bakar, vibe'ım manyak. Ben gelince olur olay, Rainbow Frank. Bir kıta. Sokakta yürürüm, ritim kafamda. Kulaklık takılı, dünya arkamda. Kim ne derse desin umrumda mı? Hayaller büyük, yolum hızlı. Nakarat. Rainbow Frank sahnede bam bam bam. Işıklar tam tam. Herkes bakar, vibe'ım manyak. Ben gelince olur olay, Rainbow Frank. İki kıta. Oyun biter ama ben devam. Pes etmek yok. Yazılı kuralım tamam. Arkadaşlar yanımda, takım sağlam, gülerek geçeriz her zor zamanı. Yüksel sesim, durmam asla. Kalbim cesur, korku yasak burada. Bir hayal varsa peşindeyim. Rainbow Frank işte benim stilim. Rainbow Frank sahnede bam bam, gece yanar, ışıklar tam tam. Herkes bakar, vibe'ım manyak. Ben gelince olur olay. Rainbow Frank. İstersen daha komik rap.
Rainbow Friends bir kraldır. Yine başlıyoruz.
Şimdi tam şarkı geliyor. Rainbow Friends peluşlarına göre akıyor mu akıyor.
Al şunları giy hemen şurada.
Nakarat.
Al şu eşyalarını.
Blue gelir bam bam. Tacı kafada. Orange koşar hop hop, aç yine kafada.
Şuraya köşeye.
Green gizlenir duvarda, uzun kollar sahnede.
Kapat ışığını istiyorsan.
Purple iner tavandan, gece olur felakette.
Kapat ışığı.
Kıta, ışıklar söner, oyun başlar.
Heh, geç oraya köşede.
Adım atan varsa kaçış başlar. Kalp güm güm, ses yapma. Rainbow Friends geliyor, saklan hemen. Blue gelir bam bam, tacı kafada.
Ne yapayım ya, işte alırım.
Orange koşar hop hop, aç yine kafada. Green gizlenir duvarda, uzun kollar sahnede.
Ben her akşam görüyorum camı.
Purple iner tavandan, gece olur felakette. İki kıta, dolapta saklan, nefesini tut.
Tamam camdan başla.
Ayak sesi varsa yolun kaput.
Çekil oldu.
Takım korkunç ama efsane. Rainbow Friends, gece şahane. Bridge, koş, durma, ışığı bul.
Ne o? Hayır, bu yapsa arkadan
Harita karanlık, cesur ol. Korku var ama eğlencede, peluş olsa da korkutur gene.
Kacarı, İbne
Tombulu var, zayıfı var.
Blue gelir bam bam, tacı kafada.
herifi.
Orange koşar hop hop, aç yine kafada.
Her akşam da bir şey yapıyor.
Green gizlenir duvarda. Uzun kollar sahnede. Purple iner tavandan, gece olur felakette.
Yoksa bunu yıkayacağım.
İstersen bu sefer tam şarkı, kesinti yok.
Kalsın benimle Emirhan.
Rainbow Friends 2 bölüm şarkısı.
Kalsın.
Emirhan kalır mısın benimle?
Nakarat: Blue gelir bam bam, tacı kafada. Orange koşar hop hop, aç yine havada.
Yıkayayım seni.
Green duvarda uzun, saklanır uzakta.
Niye babamda kalmıyor ya?
Purple iner
Ne bileyim ben de.
Niye kalmıyor oğlum?
tavandan, gece karanlıkta.
Ben bir şey demiyorum ona.
Beraber yatarız zaten.
Birin kıta. Işıklar söner, oyun başlar. Adım atan varsa kaçış başlar.
Sen kalma demiyorum yani. Kalsın.
Dolaba gir, ses çıkarma.
Niye kalmıyor oğlum?
Rainbow Friends geliyor, saklan hemen kanka.
Niye kalmıyor?
Blue gelir bam bam, tacı kafada.
Ben kalamam.
Yarın baban gelir alır seni.
Orange koşar hop hop, aç yine havada. Green duvarda uzun, saklanır uzakta.
Yıkayayım seni.
Purple iner tavandan, gece karanlıkta.
Sıcak ya, burada kalırsın.
2.
Yok.
Yeni bölüm. Harita değişir.
Televizyon seyredersin oğlum.
Yeni korku kalbe işlenir. Sarı gelir sessizce.
Televizyonu seyredersin.
Bir bakmışsın arkanda, çok fena bence. Cam göbeği, ey mavi.
O
Sen bilirsin.
Gözükmez bazı parlar,
çıkmadan da.
Esnafı
karanlıkta yok. Gördün mü geç kaldın.
Sana diyorum.
Kaçışın zor. Blue yine burada, kral modunda, orange aç durmaz yolunda, green ve purple iş başında, sarı cam göbeği oyunda.
kurcaleyip kendine kurcalayıp. Yok ya oğlum.
Yok o aldım telefonu.
Final. Bir bölüm, iki bölüm fark etmez. Rainbow Friends korkutur, pes etmez, peluş gibi ama tehlikeli.
Niye ben ya?
Video hazır kanka, efsane belli.
Tamam aga, Rambo yeterli rap geliyor. Rainbow Friends tayfa için sert ama eğlenceli.
Tolga.
Rambo yeterli. Yeah, gece mod açık, Rainbow sahnede, Rambo yeterli.
İşini bitir.
Nakarat, Rambo yeterli, dur deme bana.
Sevim çöpleri ayarlasın.
Blue arkamda taçlı kral yana, Orange koşar açlık kafada.
Çöpleri at yavrum.
Bu oyunda korku var ama ben ayakta.
Al bu da çöp.
Giderken atarız.
Rambo yeterli, saklanamam.
Dışarıya koysun.
Green duvarda, görmez sanamam.
Sevim atar atar bırak.
Yok, dışarı
Purple tavanda aşağı sarkar.
Çöp.
Bu gece kaçan değil, kazanan var.
giderken atarım ben sana. Küçük bir yapmıyor.
Verse 1. Işıklar kapalı.
Atar o atar bırak.
Rüzgarlı ya.
Adımlar sessiz, kalp güm güm, ortam gerilimli biziz.
Gideceğim ya ben.
Peluş gibi durur ama
Giderken atarız.
Oraya yürü gideriz ya.
aldanma. Bir ses yaptın mı geçmiş olsun kanka.
Erkenden. Bunu koyuyorum.
Blue ağır yürür boss gibi.
Tamam.
Bakışı yeter donar herkes gibi.
Tamam.
Orange hızlı, aç modda.
Şu kül tablasını da yıkayak kaldırır.
Koşmazsan yakalar, kaçış yok yolda.
Hangisini?
Bunu.
Nakarat Rambo yeterli, dur deme
Allah Allah.
He.
bana. Blue arkamda taçlı kral yana, Orange koşar açlık kafada.
Bunu kullanmayacağım mı?
Bu iyi be.
Bu oyunda korku var ama ben ayakta.
E bunu kullandın mı?
Verse 2. Sarı sessiz gelir arkandan.
Şimdi kaldırıyor.
Bir baktın bitti plan, cam göbeği, ey mavi, görünmez olur, sinsi tabii.
Şu de koyuyorum sana. Abdesti. Koyun biraz
Green uzun kol, duvarda göz, purple aşağı iner kesilir söz.
Fenerbahçe 2 oldu.
Dolapta bekle, nefesi tut, Rambo yeterli, bu oyunda good.
Sigarayı bak döktün hep şeyleri.
Bir bölüm, iki bölüm fark etmez, Rainbow Friends gelir, pes etmez.
Bak hep döktün.
Ama Mikro yeterli, oyun biter lan.
Ah be.
İstersen bunu. Daha kısa video rap, daha sert diss tarzı, komik rap yaparım aga.